Mehmet, nasıl? Memnun musun yeni işinden?
Hem de çok. Ya bir sürü çocuk okula gitmek için para veriyor. Ben okula gitmeyeyim diye para veriyorlar.
Öyle deme Mehmet. Önemli olan hem okuman hem çalışman hem de 3-5 kuruş para kazanman.
Vallahi tam adamına çattın Mehmet. İhsan Bey adamı it gibi çalıştırır, canını okur. Maaşın da tam Sevinç Hanım'ın dediği gibi 3-5 kuruş.
Menekşe. Hoş geldin İhsan. Yemek yiyecek misin?
Hayır Sevinç, hiç iştahım yok.
Ne oldu? Dükkanda bir sorun mu var?
Evet, sorun var. Vahap Bey'in karısının süet ceketi kayıp.
Hangi Vahap Bey?
Vahapoğlu köftelerinin sahibi Vahap Bey'in.
Ay bayılırım ben o adamın köftesine.
Ben de. Hele o acılı sosu yok mu?
Süper süper.
İhsan geçen hafta gittiğimizde o sosu hiç sevmediğini söylemişti.
Doğru, tadını sevmiyorum. Temizlemesini seviyorum.
Neyse ki bütün elbiseler sigortalı.
Ya elbiseler sigortalı da müşteriler sigortalı değil ki Sevincim. Vahap Bey süet ceketin kaybolduğunu öğrenince kendine yeni bir kuru temizlemeci arayacak. Vahap Bey benim en iyi müşterilerimden biri. O kendine kuru temizlemeci arayınca ben de atlamak için uygun bir köprü arayacağım kendime.
Aa, şu yeni Galata Köprüsü çok güzel olmuş, tavsiye ederim. Hem geçişte para da almıyorlar, ucuza gelir.
Yüksüz kalacak.
Neyse takma kafanı İhsan. Nasıl olsa çıkar bir yerden. Bak ne güzel bir karnıyarık var. Yemek istemediğinden emin misin?
Menekşe mi pişirdi?
Evet.
O zaman kesinlikle eminim.
Yani İhsan Bey yaptığım yemeği bir gün översiniz, şurada düşüp öleceğim.
Sahi mi? Pardon karıcığım. Menekşe, senin kızarttığın patateslere bayılıyorum. Hayret bir şey ya. Bir şey de doğru düzgün yap. Ben dükkana iniyorum, hadi Mehmet.
Eline sağlık Menekşe abla. Çok teşekkür ederim Sevinç Hanım.
Yarın gene gel.
Sağ olun.
Aman efendim aman, iyi insan lafının üstüne kapı açarmış. Nasılsınız beyefendi, iyi misiniz?
Hiç üstüme gelme İrfan, çok kötüyüm.
Oh oh oh, Allah bozmasın. Sizi kötü gördüm ya, ben de kötü oldum. Kötü mü dediniz?
Yürü Mehmet.
Hanımefendi hayrola? Beyefendinin niye canı sıkkın?
İhsan en iyi müşterilerinden birinin süet ceketini kaybetmiş.
Süet ceket. Ha, ya bilirim ne kadar kötü his olduğunu. Ben de bir zamanlar en yakın arkadaşımın futbol topunu ödünç almıştım, sonra da kaybetmiştim.
Buldunuz mu bari?
Tabii efendim, o kadar üzüldüm ki o gece uykuya dalmadan önce düşündüm düşündüm, sonra rüya görmeye başladım. Bir baktım o futbol topu bizim bahçedeki okaliptüs ağacının arkasında.
İnanılmaz bir şey.
Kesinlikle efendim, bizim bahçede okaliptüs ağacı yoktu.
Topu buldum dememiş miydiniz?
Buldum canım, ödünç aldığım arkadaşıma geri vermişim.
<laughs> Peki bunun gördüğünüz rüyayla ne ilgisi var?
Bilmiyorum efendim, resmen muamma. O zamandan beri ne zaman ben bir okaliptüs ağacı görsem durup derin düşüncelere gark olurum. Neden ben?
Neden okaliptüs? Evren düz mü, sonsuz mu? Yoksa o futbol topu gibi yuvarlak mı? Böyle derin düşünceler. Neyse efendim, ben sizin termoforunuzu geri getirdim. Buyurun takdim edeyim.
<laughs> İyi de İrfan Bey, ben size bir tane termofor vermiştim.
Efendim termoforunuz doğurdu. Bugünlerde Nasrettin Hocalığım üstümde.
Anlıyorum. <laughs> Beliniz nasıl, düzeldi mi?
Tabii ki düzeldi efendim. Termoforu takar takmaz düzeldi. Hatta kalktım o gazla 10 kilometre koştum. Koşarken de İhsan Bey'in çırağını gördüm arkadaşlarıyla.
Mehmet'e.
Evet, fakat o kadar hızlı koşuyordum ki selam vermek istedim ama duramadım, transit geçtim.
Olduğunu nasıl fark ettiniz öyle koşarken?
Ya fark edilmeyecek gibi değildi efendim, üzerinde böyle bir... Ben müsaadenizi isteyeyim.
Ne diyecektiniz İrfan Bey?
Hiç yani. Ben gideyim.
İrfan Bey?
Üzerinde böyle bir süet ceket vardı. Ya bana müsaade.
Sevinç Hanım, midem çok kötü, zehirlendim galiba.
İyi yapmışsın Menekşe.
Neyse Sevinç Hanım, sancıdan ölüyorum.
Aman iyi iyi.
Ha diyorum ki bu akşam ben Taksim Meydanı'na iç çamaşırlarımla çıkayım. Bana 100 dolar veren ilk adamın arabasına bineyim gideyim.
Hiç fena olmaz Menekşe.
Ha, o, teessüf ederim Sevinç Hanım, ben sizin bildiğiniz kadınlardan değilim.
Takma kafana Menekşe, zamanla o da olur.
Ay, insaf yani Sevinç Hanım. Bir saattir ettiğim tek kelimeyi bile dinlemediniz. Sevinç Hanım.
Ne? Kusura bakma Menekşe. Aklım şu bizim Mehmet'e takıldı. İrfan Bey dün gece onun üzerine bir süet ceketle görmüş. İhsan da dün bir süet ceket kaybetmiş.
Nasıl yani şimdi siz o ceketi Mehmet'in aldığını mı düşünüyorsunuz?
Yok hayır. Ama...
O zaman ceketi Mehmet'in almadığını düşünüyorsunuz.
Yok hayır. Ama...
O zaman Sevinç Hanım Allah aşkına siz ne düşünüyorsunuz?
Ben ne düşünmem gerektiğini bilmediğimi düşünüyorum.